Son Yaprak. Washington meydanının batısındaki küçük bir bölgede caddeler acayip şekilde sokak denilen kollara ayrılıp tuhaf köşeler ve üçgenler oluştururlar. Şimdiye dek hiç tablo satamamış ressamın biri burada iyi bir fırsat yakaladı. Galiba caddeyi geçerken aniden yağlı boya tablolara para harcamaya hevesli bir koleksiyoncuyla karşılaşmıştı. Sonra Greenwich denen bu eski antika mahalleye kısa zamanda başka ressamlar da gelip kuzeye bakan pencereli ucuz kiralık odalara 18. yüzyıldan kalma ve Hollanda tarzı çatılarla dolu evlere yerleştiler ve neredeyse bir koloni oluşturdular. Alçak üç katlı tuğla bir evin üst katında Sue ve Johnsy'nin stüdyosu vardı. Johnsy, Joanna'nın kısaltılmışıydı. Biri Maine'li, diğeri de Kaliforniyalıydı. 8. caddedeki Delmonico'nun yerinde tanışmışlardı. Sanat, Frank salatası, katlanır perdeli pencereler gibi ortak zevkleri sonucunda stüdyolarını birleştirdiler. Bu olay Mayıs'ta olmuştu. Kasım'da doktorların zatürre dediği beklenmedik, soğuk bir misafir mahalleye geldi, buz gibi parmaklarıyla mahalledeki herkese bir bir dokundu. Bu afet doğu yakasında ardında bir sürü kurban bırakmıştı. Fakat dar sokaklı ve rutubetten yosun tutmuş bu sokaklarda daha yavaş yavaş ilerliyordu. Bay Zatürre erkek tabir edilen insanlardan değildi. Kaliforniya rüzgarlarıyla kanı zayıflamış ufak tefek bir kadın, onun gibi kırmızı yumruklu sert bir ihtiyarla boy ölçüşemezdi. Ve Johnsy'yi de çarptı, kızı yatağa düşürdü. Zavallı kızcağız demir karyolasının üzerinde yandaki tuğla evin duvarını seyrederek kımıldamadan yatıyordu. Bir sabah işi başından aşkın fırça gibi gri kaşlı doktor Sue'yu salona çağırdı. Termometresini sallayıp cıvayı düşürmeye çalışarak kurtulması için onda bir ihtimal var dedi. O da eğer yaşama arzusu varsa. Bu arzusu olmayan insanlar tüm tıp iliminin bir işe yaramadığını göstererek öteki tarafı boyluyorlar. Sizin hanım arkadaşınız da iyileşmeyeceğine kendini inandırmış. Aklında bir şey mi var acaba? Sue, Napoli Körfezi'nin resmini yapmak isterdi, dedi. Resim mi? Hayır. Aklında acaba onu düşündürecek bir şey var mı demek istiyorum. Bir erkek mesela. Sue acı bir sesle, erkek mi diye tekrarladı. Erkek de düşünülmeye değer ama doktor böyle bir şey yok.
Doktor, tıbbi olarak elimden geleni yapacağım dedi. Fakat hastalarım cenaze törenlerine katılacak kişilerin sayısını düşünmeye başlayınca ilaçlarımın iyileştirici etkisi %50 düşer. Ama size bu kışın manto modelleriyle ilgili sorular sormaya başlarsa şansının 1/10 yerine 1/5'e çıkacağına yemin edebilirim. Doktor gittikten sonra Sue içeri girerek bir Japon mendilinin hakkından gelene kadar ağladı. Sonra resim tahtasını kolunun altına sıkıştırarak ıslık çala çala Johnson'ın odasına girdi. Johnsy yüzünü pencereye doğru çevirmiş, hiç kımıldamadan yatıyordu. Sue uyuduğunu zannederek ıslığını kesti. Kalemini mürekkebini alıp bir dergideki hikaye için resimler çizmeye başladı. Genç ressamlar magazin hikayelerini resmederek, genç yazarlar da bu hikayeleri yazarak mesleklerine adım atıyorlardı. Sue, bir Idaho kovboyuna süslü pantolon giydirip gözlük takarken birkaç defa tekrarlanan bir mırıldanma işitti. Hemen yatağın başına koştu. Johnson'ın gözleri açıktı. Pencereden bakıyor ve geriye doğru bir şeyler sayıyordu. 12 dedi. Biraz sonra 11, daha sonra 10 ve sonra birbiri ardına 9, 8, 7. Sue merakla pencereden dışarı baktı. Orada ne vardı ki? Çıplak, kasvetli bir avluyla 5 metre ilerideki tuğla evin bomboş duvarı görünüyordu. Kökleri çürümüş ihtiyar bir sarmaşık duvarın yarısına kadar tırmanabilmişti. Sonbaharın soğuk nefesi adeta iskeletiyle yıkılmak üzere olan duvara tırmanmaya çalışan sarmaşığın yapraklarını kopartıyordu. Sue, "Ne var canım?" diye sordu. Johnsy fısıltıyla 6 diye cevap verdi. Şimdi daha hızlı dökülüyorlar. 3 gün evvel 100 tane vardı. Sayarken başım ağrıyordu. Ama şimdi kolaylaştı. İşte bir tane daha düştü. Şimdi 5 tane kaldı. 5 tane ne kaldı? Söyle Sue diye Johnsy. Yaprak. Sarmaşığın yaprakları. Sonuncu da düşünce ben öleceğim. 3 günden beri biliyorum bunu. Doktor sana söylemedi mi? Sue azarlayarak, hayatımda bu kadar saçma bir şey duymadım dedi. Sarmaşık yapraklarının senin iyileşmenle ne ilgisi var? Aptallaşma. Sen eskiden o sarmaşığı ne kadar severdin. Doktor bu sabah iyileşmemen için tam 1/10 ihtimal olduğunu söyledi. New York'ta yeni yapılan bir binanın altından geçerken veya otobüse bindiğimiz zaman bu kadar bile yaşama şansımız yoktur. Hadi yavrum, şimdi çorbanı iç de ben de resmimle meşgul olabileyim. Resmi satınca sana şarap, kendime de pirzola alacağım.
Johnsy gözlerini pencereden ayırmadan, "Şarap almana gerek yok," dedi. "İşte bir tane daha düştü. Hayır, çorba da istemem. 4 tane kaldı. Karanlık basmadan sonuncunun da düştüğünü görmek istiyorum. Ben de o zaman ölebilirim." Sue hastanın üzerine eğilerek, "Johnsy, ben işimi bitirinceye kadar gözünü kapatıp pencereden dışarı bakmayacağına söz verir misin?" diye yalvardı. "Yarın bu resimleri teslim etmek zorundayım. Işık gerekli olmasaydı perdeyi çoktan indirirdim." Johnsy soğuk bir tavırla, "Öbür odada çizemez misin?" diye sordu. "Senin yanında oturmayı yeğliyorum. Hem de o yapraklara bakmanı istemiyorum." Johnsy gözlerini kapatıp, yıkılmış bir heykel gibi bembeyaz ve kımıldamadan yatarak, "Bitirir bitirmez haber ver," dedi. "Sonuncunun düşüşünü görmek istiyorum. Beklemekten bıktım. Düşünmekten bıktım. Her şeyden kurtulup o zavallı yapraklar gibi aşağı boşluklara düşmek istemiyorum." Sue, "Uyumaya çalış," dedi. "Ben ihtiyar Berman'ı bana modellik yapması için çağırmaya gidiyorum. Bir dakikada gelirim. Ben dönene kadar sen hiç kımıldama." İhtiyar Berman en alt katta oturan bir ressamdı. 60 yaşını geçkindi. Yerlere kadar uzanan, Michelangelo'nun Musa'sınınkine benzeyen bir sakalı vardı. Başarısız bir ressamdı. 40 senedir resim yapardı ama bir kez bile başarının eteğine dokunamamıştı. Her zaman bir şahesere başlayacağını söylerse de henüz ortada böyle bir şey de yoktu. Senelerden beri sadece reklamlar, afişler filan yapmıştı. Profesyonel model tutmaya paraları olmayan genç ressamlar arasında modellik yaparak yaşardı. Bol bol cin içer, hala bir gün yapacağı şaheserinden bahsederdi. İnsanların zayıflıklarını görmeye katlanamayan ve kendini yukarıdaki iki genç kızın koruyucusu olarak kabul eden ateşli bir ihtiyardı. Sue, Berman'ı loş stüdyosunda buldu. Bir köşede sehpanın üzerinde 25 yıldır şaheserinin ilk çizgisini bekleyen boş bir kağıt duruyordu. Kız adama Johnson'ın yaprak yüzünden nasıl korktuğunu ve kızın gerçekten bir yaprak kadar güçsüz, kırılgan olduğunu anlattı. İhtiyar Berman, kırmızı gözlerinden yaşlar boşanarak böyle aptalca hayallere karşı olan kızgınlığını dile getirdi. "Ne?" diye haykırdı. "Kahrolasıca bir sarmaşığın yaprakları dökülüyor diye ölecek aptal insanlar da var mı bu dünyada? Hayır, ben sana modellik falan edemem. Niye kızcağızın kafasına böyle düşüncelerin girmesine izin veriyorsun? Zavallı Johnsicik." Sue, "Çok hasta ve zayıf," dedi. "Ateşin etkisiyle böyle korkunç hayallere kapılıyor.
Peki, bana poz vermek istemiyorsanız vermeyin Mr. Berman. Fakat şunu bilin ki çenesi düşük ihtiyar bir kadından betersiniz. Berman, tam bir kadın gibi davranıyorsun diye bağırdı. Kim demiş modellik etmeyeceğim diye. Hadi gidelim. Yarım saattir sana hazır olduğumu söylemeye çalışıyorum. Burası Miss Johnsy kadar iyi bir insanın hasta olacağı yer değil. Bir gün şaheserimi yapacağım, hep beraber buradan gideceğiz. Yukarı çıktıklarında Johnsy uyuyordu. Sue perdeyi indirerek Berman'ın içeriki odaya geçmesini işaret etti. Oradan korkuyla sarmaşığa, sonra konuşmadan birbirlerine baktılar. Soğuk karla beraber bir yağmur yağıyordu. Berman tersine çevrilmiş bir kovanın üzerine kayaymış gibi oturarak madenci pozunu aldı. Sue ertesi sabah bir saatlik uykudan uyanınca Johnsy'yi gözlerini açmış kapalı yeşil perdeye bakarken gördü. Johnsy fısıltıyla "Aç, görmek istiyorum" diye fısıldadı. Sue yorgun bir tavırla perdeyi açtı. Hayret! Bütün gece devam eden yağmur ve şiddetli rüzgara rağmen sarmaşığın üstünde tek bir yaprak hala duruyordu. Kenarları çürüyüp sarı bir renk aldığı halde hala yeşil rengiyle yerden 5-6 metre yüksekte bir dala asılı kalmıştı. Johnsy, "Sonuncu," dedi. "Dün gece mutlaka düşeceğini sanmıştım. Rüzgar çok şiddetliydi. Ama bugün düşecek. Ben de o zaman öleceğim." Sue yorgun yüzünü yastığa yaklaştırarak, "Kendini düşünmezsen bari beni düşün," dedi. "Ben sensiz ne yaparım?" Johnsy cevap vermedi. Dünyanın en kimsesiz şeyi, esrarlı yolculuğa hazırlık yapan ruhtur. Onu dünyaya ve arkadaşlığa bağlayan bağlar birer birer gevşedikçe hayali daha da kuvvetleniyordu. Gün sonuna yaklaştı. Alacakaranlıkta bile tek kalan sarmaşık yaprağının dalına yapışık olduğunu görüyorlardı. Gecenin gelmesiyle kuzey rüzgarı ve yağmur tekrar başladı. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber Johnsy tekrar perdenin açılmasını emretti. Sarmaşık yaprağı hala oradaydı. Johnsy uzun zaman ona baktı. Sonra gaz ocağının üzerindeki tencerede çorbayı hazırlayan Sue'ye seslendi. "Ben çok kötü bir kızım Sudi," dedi. "Benim ne kadar kötü olduğumu göstermek için bir kuvvet o son yaprağı orada bıraktı. Ölmek istemek günahtır. Bana şimdi biraz çorba, süt, şarap getirebilirsin. Hayır, hayır, önce bir ayna getir. Arkama da birkaç yastık yerleştir. Senin yemek yapmanı seyredeceğim." Bir saat sonra "Sudi," dedi, "bir gün gidip Napoli Körfezi'nin resmini yapacağım."
Doktor öğleden sonraki muayenesini bitirip çıkarken Sue da bir mazeret uydurup onun peşinden çıktı. Doktor Sue'nun titreyen elini sıkarak %50 ihtimal var dedi. İyi bakarsanız siz kazanırsınız. Şimdi aşağıda yeni bir hastayı görmeye gidiyorum. Berman isminde biri, ressam galiba. O da zatürreye tutulmuş. Zayıf ve ihtiyar bir adam. Hastalığı da çok şiddetli. Hiç ümit yok. Fakat rahat etmesi için bugün hastaneye kaldırıyoruz. Doktor ertesi gün Sue'ye artık tehlike kalmadı, siz kazandınız dedi. Şimdi beslenmek ve dinlenmek gerek. Hepsi o kadar. Öğleden sonra Sue, yatakta mavi yünden gereksiz bir şal ören Johnson'ın yanına gelerek kolunu omzuna dayadı. "Beyaz farem," dedi. "Sana bir şey söylemek istiyorum. Mr. Berman bugün zatürreden öldü. Hastalığı sadece 2 gün sürmüş. Kapıcı ilk günün sabahında onu sancıdan kıvranırken bulmuş. Elbise ve ayakkabıları sırılsıklanmış. O kadar korkunç bir gecede nereye çıkmış olabileceğine akıl erdirememişler. Sonra yanan bir fener, sürüklenip getirilmiş bir merdiven, birkaç fırça ve üstünde yeşil ve sarı boyalar olan bir palet bulmuşlar. Pencereden bak şekerim. Duvardaki son sarmaşık yaprağını görüyor musun? Rüzgar estiği zaman neden sallanmadığını merak etmedin mi? Bu Berman'ın başyapıtı işte. Son yaprağın düştüğü gece çizmiş. O. Henry.